Sahip çıkalım dedeye.
Usta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımız için kablo çekerken dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsedeceğiz. Ve birazdan da birkaç deneyle kablo çekerken yapılan hataların sonucunu gözlemleyeceğiz. Elektrikçilikte küçük ayrıntıların ne kadar önemli olduğunu anlayabilmek için izleyicilerimizden Mehmet Yıldırım'ın, kendisi itfaiye personeli, kendisine teşekkür ederiz ayrıca, bize gönderdiği resimlerden birkaç tanesini yayınlamak istiyoruz. Şu anda izliyorsunuz. Bu arada hayatını ortaya koyarak vatandaşların canını malını korumaya çalışan itfaiye personellerine de saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Biraz önce izlediğimiz görüntülerde elektrikçilikte ince detayların ne kadar önemli olduğunu gördük.
Ya kardeşim sen de iyice yücelttikçe ya faz nötr al götür ya. Nedir arkadaşım bu ya?
Reji rahat dur.
Özür diliyorum.
Elektrik tesisatlarında, daha doğrusu ankestra yani sıvı altı tesisatlarda yapılmaması gereken en önemli uygulamalardan birisi kabloya fazla asılmamaktır. Peki kablolar borulardan neden zor geçer? Bunun sebebi şu: zamanında yetersiz atılmış, yani tabliyede beton borusu atılırken yetersiz atılmış borulardan fazla kablo, fazla linye geçirilmeye çalıştığı için kablolar borulardan geçmez. Yani bir borunun içinden dört tane beş tane iki buçukluk kablo geçirmeye çalışırsak eğer kablolar sıkışacaktır. Hatta inşaatlarda bazen kabloların üzerine kablo rahat geçsin diye deterjan sürerler, sabun sürerler. Tabi bunlar da çok zararlı. Kablonun üzerindeki izolasyona zarar verecektir. Zamanla çatlamasına sebep olacaktır. Bunlardan kesinlikle kaçınılması gerekiyor. Yetersiz boruların haricinde bir de iç tesisatta kullanılan dirsekler ve spiral borular vardır. Normalde teknik şartnameye göre iç tesisatta dirsek ya da spiral boru kullanılmaz. Bize meslek lisesinde böyle öğretildi. Öğretmenimiz işte bu hocamız teknik şartnameyi okurken tabii biz hayret ettik. O arada ben inşaatta staj görüyordum. Ee, gidip ustama söyledim ve o anda benim çalıştığım bölgede de, daha doğrusu çalıştığımız şehirde e, dirsek kullanılıyor. Ankestra tesisatlarda, beton borularında her yerde dirsek kullanılıyor bütün dönüşlerde. Gidip ustama söyledim. Dedim ki usta dedim böyle böyle bir şey varmış. Öğretmenimiz bunu söyledi. Ya git işine dedi, öyle şey olur mu dedi. Peki dedi nasıl geçireceksin dedi bunu dirsek olmadan nasıl dönecek diye bir şeyler söyledi. Daha sonra farklı yerlerde çalıştık ve dirsek kullanmadan, spiral boru kullanmadan boruların köşeleri dönebileceğini gördük. Onu da şöyle göstereyim yine bilmeyen arkadaşlarımız için. Yani batıda birçok yerde dirsek kullanılmadan yapılıyor.
Doğuda, örneğin ben Erzurum'da hala bazı elektrikçilerle konuştum. Hala dirsek kullanıyorlarmış. Hatta o çubuk şeklindeki borulardan kullanıyorlar. Onlara hiç gerek yok. Kangal boru kullanarak. Bu arada e, bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bizim bir sözümüz vardı. E, A'dan Z'ye elektrik tesisatı diye e, video serisi yapacağız. Ama şu anda bunun için şartlarımız uygun değil. Gerek e, elimizde düzgün iş yapacağımız bir inşaat yok. Hem de dış mekanda çekim yapacağımız e, ekipmanlarımız da şu an yeterli sayılmaz yani. Ama her şey yerine oturduğu zaman, şartlar oluştuğu zaman A'dan Z'ye e, video serisi çekeceğiz. Yani temel topraklamadan tutun da anahtar priz montajına kadar hepsini göstereceğiz. Böyle borular kullanırken, bu elimdeki boru da hatta on sekizlik boru, biraz kalın. Tabi boru çapı ince olursa daha kolay, daha rahat döner. Şimdi bu boruyu böyle doksan derece çevirmeye çalışırsak boru katlanır ve kırılır. Dönüşlerde doksan derece çevirme yerine şöyle bir tatlı bir S verilir. Şöyle görünüyor mu? Bakın şöyle mesela duvardan direkt doksan derece değil de S yaparak, şöyle S yaparak köşeden döndürebilirsiniz. Bunu beton borusu atarken kirişin içinden de yapabilirsiniz aynı şekilde. Hatta kirişlerin içinde çok daha kolay oluyor bu. Çünkü kirişte bir dönme payı olduğu için, hatta kirişin içindeki derinlikler olduğu için hiç dirsek ya da spiral boru kullanmadan boruları geçirebilirsiniz. İşte böyle düzgün tesisat çekilmişse, yeterli derecede boru çapı varsa kabloyu çekip uzatmaya gerek yoktur. Biraz sonra bu kabloyu biraz incelteceğiz, sündüreceğiz ve aynı kablonun normal haliyle kıyaslayıp test yapacağız. Üzerinden yüksek akım geçireceğiz. Yapılan hatalardan birisi de kablo çekerken kabloda kuş gözü oluşmasıdır. Kuş gözü nedir? Hani şöyle kablo işte topun rulonun içinden kıvrılarak gelir halka şeklinde. Onu fark etmesiniz, şöyle çekilir. Şu aldığı şekilden dolayı buna kuş gözü denir. İşte bu kuş gözü yapıldığı zaman da bakın bunu hatta şöyle düzeltiyorum. İçeride bakırın aldığı zararın haricinde dışarıdan e, izolasyonun aldığı zararı da görebiliriz. Yani pembeleşti. Diğer taraflar kırmızı iken şu an kamera görüyor mu bilmiyorum ama buradaki izolasyon bile zarar görmüştür. Zamanla çatlayabilir. Tabi bunun haricinde doksan derece kabloyu katlamak ya da kablonun üzerine ağırlık düşmesi, çekiş düşmesi. Örnek veriyorum işte merdivenin altında kalması. Merdivenin altında kablo sıkışıyor. Ee, çırak, usta, kalfa neyse oradan kabloyu çekmeye çalışıyor. İşte kablo zarar görüyor. Ondan sonra da kablo üzerinden gereğinden fazla, daha doğrusu normal akımı bile taşıyamadığı zaman, gereğinden fazla akımı bırakın, kendi normal akımını bile çekemeyip kablolar yanmaktadır.
Yapılan hatalardan birisi de yapılmaması gereken şeylerden birisi dersek daha doğru olur. Boru içerisinde yapılan eklerdir. Daha doğrusu şöyle, ek yapılmış kabloyu boru içerisine çekmektir. Yaptığınız ek ne kadar sağlam olursa olsun, ne kadar kaliteli olursa olsun zamanla boru içerisinde oksitlenip oradan kablolar yanacaktır.
Haliyle tamiri de mümkün değil.
Tamirini boş ver, telafisi imkansız. Biraz önce izlediğimiz görüntülerdeki gibi olaylara neden olabilir. Bir de bunların haricinde sahte kablo kullanımı var. Bununla ilgili de bir videomuz var. Şu anda ekran üzerine gelen linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Konuyla direkt alakalı değil ama bir de sigorta ve klemens bağlantılarında çok dikkatli olmalıyız. Sigorta kutusu nasıl işlenir adlı videomuz var. Şu anda ekran üzerine gelen linki tıklayabilirsiniz. Hemen ardından da klemens test videomuz var. Onu da izlemenizi öneririm. Evet, şimdi aynı kablodan üç eşit parça kestik. Hatta bunun birini reji e, biraz sündürdü, asıldı masıldı bir şeyler etti, biraz uzattı. Yani kesiti inceldi. E, Bir tanesini normal olarak kullanacağız. Şu beyaz bantlı olanı. Bu arada sündürülen kablo siyah bantlı. Normal kablomuz beyaz bantlı. Bir tanesi de şöyle parlak alüminyum bantlı. Bunu da kuş gözü yapacağız. Hemen yapalım. Şöyle ortadan ortalara yakın. Kuş gözü yaptık. Düzeltmeye çalışalım hatta. Ve buraya da işaret koyalım. Neyse artık şöyle tam iki işaretin ortası bizim katlanan yerimiz. Şimdi deneyimizi pil puntalama makinamızla yapacağız. Artık link yeri kaldı mı bilmiyorum da bunun linkini de koyuyoruz. Olmazsa açıklamalar kısmına ekleriz. Evet, pil puntalama makinamıza bağlayacağız ve kronometremizi çalıştıracağız. Bakalım en çok hangi kablo dayanacak ya da hangi kablo nereden patlayacak. İlk olarak normal kablomuzu bağladık. Yani hiç işlem yapmadığımız kabloyu buraya bağladık. Şimdi kronometreyi de buraya koyduk e, görünsün diye. Çünkü videoyu hızlandırarak izleteceğiz zamanınızı almamak için. Evet, rejiden destek istiyorum. Benimle aynı anda kronoya basarsa hazır. Evet, kablo yanmaya başladı ve bıraktık. Ee, şimdi bunu çıkarıp biraz önce işaretlediğimiz kabloyu bağlayacağız. Bakalım ne kadar dayanacak. Evet, ikinci iletkenimizi bağladık. İşaretler görünüyor zannedersem. Evet, rejiden onay aldım. Kronometremiz de hazır zaten. Bu arada iletken ısındığı zaman direnci yükseliyor. Çekilen akım da düşüyor. Buradan da takip edebiliriz. Evet, hazırız. Sayın reji.
Buradan erimeye başladı. Gördüğünüz gibi kırılan yerden hem de çok erken başladı. Evet. Şu anda ilk işaretli yer eridi ve bıraktık. Tabi zehirlenmemek de lazım dumandan. Evet, son olarak da sündürük kabloyu, Sayın Reji'nin sündürdüğü kabloyu bağladık. Ee, şimdi başlatacağız.
Usta kronoyu başlatayım mı?
Krone mi? Krone telefon kutusunda olur. Burada ne işi var?
E az önce öyle söyledin.
Kim? Ben mi?
He.
Ha, olur öyle. Olur. O dil sürçmesi olabilir. Ben söylediysem normal.
Olabilir, evet.
Tamam. <laughs> Evet, hazır. Şöyle. E tabi kablo ince olduğu için daha az akım çekti. Az akım çekmesine rağmen evet daha çabuk eridi. Evet, şöyle bir yakından inceleyelim. Şurada kuş gözü yaptığımız, yani katladığımız kablo tam da katlandığı yerden gördüğünüz gibi e, buralardan çok kısa sürede erimeye başladı. E, diğer kablomuz da zaten incelttiğimiz kabloda özellikle en çok inceldiği yeri e, orta bölgesi olduğundan dolayı orta bölgeden erimeye başladı kısa sürede. Hiç işlem yapmadığımız kabloda daha uzun süre enerjiye maruz kalmasına rağmen çok geç eridi. Evet, ustalık öyle faz nötr al götürle olmuyor. Ustalık detay ister. Ustalık önemli detayları bilip uygulamak ister. Ustalık sabır ister. Bir de Usta T V izlemeyi gerektirir. Sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin.
Usta hayırlı olsun, sponsor almışsın. Ne yazıyor orada?
Ha, Mert Pazarlama. O bizim gönlümüzün sponsoru Mert Babacanoğlu sağ olsun. Kendisi mekatronik mühendisi, iyi bir arkadaşımız. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Öyle sıradan mühendislerden değil kendisi. Eli pense tornavida tutan eli yağlı mühendislerden.
Oo. O zaman bir teşekkürü borç bilelim mi?
Kendisine çok teşekkür ederiz. Arada bir gelirken püskevit müskevit de getiriyor bize sağ olsun. Kendisine buradan selam söylüyoruz.
Başımızın üzerinde yeri var. Bekliyoruz her zaman.
Her zaman eyvallah. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonu yanındaki o zil işaretine, çan işaretine dokunarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.